Türkiye'de kızlarımız kafasını ister öyle örtmüş, ister böyle örtmüş. Kimsenin derdi olacak bir şey değil. Ben gördüğüm zaman bu güzel kız niye kafasını bu kadar örtmüş diye üzülüyorum. Çok güzellerini gördüğüm zaman. Hepsi güzeldir de. Çok güzellerini gördüğüm zaman üzülüyorum. Doğrusunu itiraf edeyim ki. Yani bu güzelliği saklamaya niye yazık değil mi falan diye düşünüyorum. O benim şahsi bakışım. Bırakın kenara, koyun kenara. Şimdi şeyi baş açığı, pardon, başın kapalı olmasını, türbanlı olsun, diğer şekilde olsun. Kimsenin siyasi bir talep söz konusu olmadığı sürece engellemeye hakkı olmaz. Zaten hayır diyenler de oradaki siyasi boyut nedeniyle hayır diyorlardı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun beyanları artık bu siyasi boyutu işin ortadan kalktı kardeşim noktasına geldi denirse onda ben mi acaba diye henüz şahsen tereddüt ediyorum.
Evet. Hı hı.
O tereddüdümü yenmiş değilim. Oraya gelirse Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi üniversitelerde zaten fiilen çözülmüş olan yürür gider.
Yani iş neticede eğitim hakkı ve eğitim talebi iş eğitim hakkı ve eğitim talebi noktasında değerlendiriliyor.
Efendim? Şimdi tabii o üniversitelerdeki başını türbanla örtmüş kızlar da enayi değil.
Hı hı.
Onlar da çok haklı olarak bir anayasal hakkı ortaya koyuyorlar. Tamam da benim başımın şu veya bu şekilde olması yüzünden eğitim hakkımı nasıl elimden alırsın diyor. Çok ciddi, çok önemli bir talep. Yani hukuk açısından şapka çıkarıp selam duracağın kadar önemli bir talep. Ama zaten o iki değer orada çatıştığı için bunca yıl buraya kadar geldi. Bir kısmı çok haklı olarak diyor ki o hanım kızların, benim siyasetle falan alakam yok kardeşim. Ailemden, kendi özel dünyamdan gelen telkin yahut kendi tercihimle bunu aldım yürütüyorum.
Evet.
Sana ne? Buna bir şey diyemezsin. Yani niyet okur gibi kafasının içine girip de senin orada biraz siyaset var, çekip çıkarıp alacağım ben bunu demeye kalkarsan bir yere varamazsın. O nedenle orada bir zaten herkesin düğümlendiği bir gerçek var.